Bir de şurada.
Şöyle şu iki tane oğlağı çekebiliriz.
Eren.
Eren abi bak
Tamam.
Evet.
Ha, ona verelim. Gel bakalım bir.
Ha, bir daha büyük bir kız var, evet. Ya çok güzel değil mi? Yumuşak.
yirmi yedi tane vardı. Burada ceylan otuz dört oldu.
Seslense herkes buraya baksın, ne güzel.
Bunu çok severim bu. Bak bu.
Hindi mi acaba? Hindi galiba.
Hayır. French ya da sokak tavuğu denen bir şey. Bunlar serbest dolaşıyorlar her yerde.
Erkek. Yok, erkek.
Şunun şey, jacuzzi keyfini aradan çekebilir.
Anahtarı getirsin de Bekir.
Ee, Antalya Doğal Yaşam Parkı'nda e, baharla birlikte tabii e, bütün e, korumamız altındaki egzotik türlerde yavru doğumlarımız oluyor.
Ee, özellikle lemurların yavruları çok ilgi çekiyor. Bu sene iki tane lemurumuzda iki yavrumuz var. Ee, ziyaretçiler onları görmekten, beslenmelerini izlemekten çok mutlu oluyorlar. Ee, tabii ki bütün bu geyik türleri, ceylan türleri baharla birlikte yavrulamaya başladılar. Ee, hepsi bütün barınaklarımızda bu yavru sevinci var. Ee, iki tane de aslanımız e, var bize, ailemize katılan, e, Hera ve Zeus. Onlar da dokuz aylık iki yavru. Onların da gelişmesini, büyümesini izlemek tabii ki ayrıca gelen ziyaretçilere güzel anlar yaşatıyor diyebilirim. Bütün bu alan içerisindeki korumamız altında olan bütün egzotik türlerde, yabani türlerde özellikle şu sıralarda şehrimizde bulunan yabancı ziyaretçilerin yoğun ilgisiyle karşılaşıyoruz. Gene Antalya'ya il dışından gelen ziyaretçiler çok yoğun ilgi gösteriyorlar. Bütün Antalya halkını ve çevre illerindeki olanları da tabii bu güzel yavruları görmeye, Doğal Yaşam Parkımıza ziyaret etmeye bekliyoruz.